Merhaba sevgili öğrencilerim, ikinci üniteden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Asya Hun Devleti, Göktürkler ve Uygurları işleyeceğiz. Evet, Asya Hun Devleti ile başlayalım. Kurulduğu bölgeyi görmektesiniz. Ünlü Hun hükümdarı Metehan'ın anlatımıyla Asya Hun Devleti'ni öğrenelim. Babam Teoman, Orta Asya'da kurulan ve ilk Türk devleti olarak bilinen Asya Hun Devleti'nin ilk hükümdarıdır. Merkezimiz Orta Asya'daki Orhun ve Selenga ırmakları arasında bulunan ve kutsal sayılan Ötüken'dir. Çinlilerle İpek Yolu için mücadele etmiştir. Babam Teoman'ın sürekli akınlar düzenlemesi üzerine Çinliler bu akınları durdurmak için Çin Seddi'ni inşa etmişlerdir. Bu önemli sevgili arkadaşlar. Evet, benim zamanımda Hunlar en güçlü dönemlerini yaşadılar Metehan zamanında. Dağınık halde yaşayan Türkleri bir çatı altında, bir bayrak altında toplayan Metehan'dır. Ordularda, ordusunda ilk defa onlu sistemi kullandı. Evet, ordumu bu sisteme göre oluşturdum. Bu sisteme göre en büyük askeri birlik on bin kişiden oluşan tümendi. Tümenleri on, yüz ve bin kişiden oluşan birliklere ayırdım ve başka devletlere örnek oldum. Günümüz dünyasında bile bu onlu sistem kullanılmaya devam etmektedir. İpek yolunun denetimini ele geçirdim. İpek yolu Çin'den başlayarak Avrupa'ya kadar uzanan bir ticaret yoludur. Bu yüzden Çinlilerle sürekli bir mücadele halinde olmuşuzdur. Neden? Çünkü İpek yolunu ele geçiren devletler, milletler ekonomik olarak gelişmektedirler. İpek yolunun denetimini sağlayarak Hun ekonomisini güçlendirdim. Ayrıca Çin topraklarının büyük bir kısmını ele geçirdim ve Çin'i vergiye bağladım. Ancak kalabalık Çin nüfusu içinde Türklerin milli kültürlerini kaybederek yok olmalarını önlemek amacıyla bu topraklara Türkleri yerleştirmedim. Evet, böyle bir soru karşınıza gelebilir. Metehan'ın ölümünden sonra Çin entrikaları sonucu başlayan taht kavgaları devleti zayıflatmış. Milattan sonra kırk sekizde Hunlar Kuzey ve Güney Hunları olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Güney Hunları Çin hakimiyetine girmişti. Kuzey Hunları ise batıya doğru göç ederek Avrupa'da kavimler göçüne neden olmuştu. Kavimler göçüne de bir ara değineceğiz. Avrupa'ya gelen Hunlar burada Avrupa Hun Devleti'ni kurmuşlardır. Böylelikle ne olmuştu? Türk kültürü Avrupa'ya kadar gitmişti. Devlet yönetiminde Asya Hun Devleti ikili sistemi kullanmıştır. Hakan'ın devleti daha kolay yönetmesi için ülke toprakları Doğu ve Batı olmak üzere iki bölüme ayrılırdı. Doğu bölümün idaresinin başında Hakan bulunurken Batı'da ise hanedandan birisi bulunmaktadır. İkili sistemin olumsuz yanı ise devlet zayıfladığında devletin kısa sürede parçalanmasıdır.
Evet, Oğuz Kağan Destanı e, Asya Hun Devleti'ne ait bir destandır. İsteyen olursa e, videoyu durdurup buradan okuyabilir. Devam edelim. Birinci Köktürk Devleti. Evet, Mukan Kağan'ın anlatımıyla Birinci Köktürk Devleti'ni öğrenelim. Atam Bumin Kağan, Orta Asya'daki bütün Türk boylarını bir bayrak altında toplayarak devletimizi kurmuştur. Devletimiz tarihte bakın Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Merkezleri yine kutsal kabul edilen Ötüken'dir. Ülkeyi ikili teşkilata uygun olarak yönetmişlerdir. Kardeşi İstemi Yapgu ile birlikte yönetmişlerdir. Bakın yine ikili sistemi Göktürk Devleti'nde de görüyoruz. İpek yolunu ele geçirmek için Akunlar ve Sasanilerle mücadelemiz oldu. Benim zamanımda devlet en güçlü dönemini yaşamıştır demiş. Evet, Ergenekon destanı Göktürklere ait bir destandır. İsteyen olursa videoyu durdurup parçayı okuyabilir. Evet, ikinci Göktürk Devleti'nden devam edelim. Bir diğer ismi Kutluk Devleti olarak da geçmekte. Bilge Kağan'ın anlatımıyla bakalım. Atam Kutluk Kağan Çin esaretine isyan ederek bakın elli sene Çin esareti altında yaşamışlardır. altı yüz seksen iki yılında ikinci Göktürk Devleti'ni kurmuştur. Kutluk Kağan Türkleri bir araya getirip devleti tekrar kurdu, kurduğu için İlteriş yani ili yani devleti derleyen, toparlayan unvanı verilmiştir. Ünlü vezir Tonyukuk bu dönemde Kutluk Kağan'ın en büyük yardımcısıdır. Benim zamanımda ikinci Göktürk Devleti en güçlü dönemini yaşadı. Devlet yönetiminde kardeşim Kültigin ve vezirim Tonyukuk'un desteğini aldım. Benim dönemimdeki bu işbirliği millet ve devlette dirliği getirdi. Devletimiz gücüne erişilmez bir imparatorluk haline geldi. Çin'i baskı altına alarak bütün Türk boylarının birlikteliğini sağladım demiş. Evet, Kutluk Devleti yıkılsa da yüzyıllar öncesinden Türk tarihine ışık tutan, atalarımızın sesini duyuran, Türklere vasiyetlerini ulaştıran Göktürk abideleri yani Orhun kitabelerini bırakmışlardır. Türkler tarihte ilk defa kendilerine ait olan otuz sekiz harften oluşan Göktürk alfabesini kullanmışlardır ve Göktürk abidelerini bu alfabeye göre yazmışlardır. Evet, Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı belgeleridir arkadaşlar. O açıdan çok önemli Orhun abideleri. Bilge Kağan ve Kültigin Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Bilge Kağan ve Kültigin anıtları Yolluk Tigin'e yazdırılmıştır. Günümüzde Moğol sınırları içerisinde bulunmaktadır. Kitabelerde Türklerin siyasi, sosyal ve ekonomik yaşayışları, bağımsızlıklarını kazanmak için yaptıkları mücadeleler ve yönetim anlayışları anlatılmıştır. Devlet adamları ile halkın karşılıklı görevlerinden, vatan sevgisinden, yaşam tarzlarından, sanat anlayışları ve geleneklerinden bahsedilmiştir. Türk milletinin diğer milletlerden gelecek tehlikelere karşı daima uyanık olmaları gerektiği burada vurgulanmıştır.
Evet, bunu okuyalım. Orhun yazıtlarından kesitler, Bilge Kağan yazıtından. Türk, Oğuz beyleri milleti işit. Üste gök basmasa, altta yer delinmese Türk milleti ilini töreni kim bozabilecekti? Türk milleti vazgeç, pişman ol. Disiplin, disiplinsizliğinden dolayı seni beslemiş olan Kağan'ına, hür olan iyi iline karşı hata ettin. Silahlılar nereden gelip seni dağıttılar? Mızraklılar nereden gelip seni sürdüler? Mukaddes Ötüken ormanının milleti dağıldın ve gittin. Çin milletinin ipeği yumuşak, sözü tatlıymış. Tatlı sözde, ipek kumaşta aldatır kendisine yaklaştırırmış. Yaklaştırdıktan sonra kötü şeyler, kötü şeyleri düşünürmüş. Tatlı söze ipek kumaşla aldanıp Türk milleti öldün. O yere doğru gidersen daha çok öleceksin. Ancak Ötüken'de oturup kervan gönderirsen hiçbir sıkıntı yoktur. Ötüken ormanında oturursan ebediyen il tutarsın. Ben Bilge Kağan, Tanrı buyruğu için ölecek milleti diriltip besledim. Çıplak milleti elbiseli kıldım. Fakir milleti zengin kıldım. Dört taraftaki milleti hep tabi kıldım. Düşmansız kıldım. Hep bana itaat etti. Bakın, bakın şu son e, paragraftan çıplak milleti elbiseli kıldım, fakir milleti zengin kıldım. Bu sosyal devlet anlayışının da bir göstergesidir. Evet, Uygur Devleti'ne gelecek olursak, Kutluk Bilge Kağan'ın anlatımıyla dinleyelim. Uygur Devleti'ni ikinci Göktürk Devleti'ne son vererek kurdum. Başkentimiz Karabalsagun. Ölümümle beraber devletin başına oğlum Moyençor geçti. Oğlum Moyençor bütün Türk boylarını bir bayrak altında birleştirerek Çin'e akınlar yapmaya başladı. Bu arada ülkemin batısında Araplar ve Çinliler arasında yedi yüz elli bir yılında yapılan Talas Savaşı'nı Karluk Türklerinin desteğiyle Müslüman Araplar kazanmıştır. Evet. Savaşı kaybeden Çinliler Orta Asya'dan çekilmiş, bu bölgeye Müslüman Araplar hakim olmuştur. Moyençor'dan sonra tahta geçen oğlu Bögü Kağan zamanında Uygurlar Mani dinini benimsemişlerdir. Evet, Mani dini canlı öldürmeyi, et yemeyi yasaklamıştır. Yerleşik hayata geçen Türkler, bakın ilk defa yerleşik hayata geçiliyor Uygurlar zamanında, zamanla hayvancılığı bırakmışlardır. Tarıma yöneliyorlar ve savaşçılık özelliklerini yavaş yavaş kaybetmişlerdir. Ee, bakın ilk defa mimari eserleri, tapınakları, sarayları Uygurlarla birlikte görüyoruz. Hukuk kurallarını ilk defa e, yine Uygurlarla birlikte görmekteyiz. Kütüphaneler yapmışlardır. Sulama kanalları yapmışlardır. Bütün bu sebeplerden dolayı devletim zayıflamış, yedi yüz kırk yılında bir Türk boyu olan Kırgızlar tarafından yıkılmıştır. Sosyal ve ekonomik hayatta en önemli değişimi yerleşik hayata geçen Uygurlarda görmekteyiz. Etrafını surlarla çevirdikleri şehirler kurmuşlar. Saray, ev ve tapınaklar inşa ederek mimaride çok ilerlemişlerdir. Kalıcı mimari eserler bırakmışlardır. Biliyorsunuz konar göçer yaşam tarzında kalıcı mimari eserleri görmek imkansızdır. Ama Uygurlarla birlikte bu eserleri görmekteyiz.
Minyatür sanatında ileri giden Uygur Türkleri Türk İslam minyatür sanatına kaynaklık etmişlerdir. Yerleşik hayata geçtikleri için tarım ön plana çıkmıştır. Tarım ve ticaretle uğraşan Uygurlar dokumacılık ve demircilikle de demircilik de yapmışlardır. Aynı zamanda Çinlilerden matbaa tekniğini öğrenmişlerdi ve Uygur alfabesini kullanmışlardır. Evet, burada da bahsediyor. Uygurlar tarihte bilinen on sekiz harfli ikinci Türk alfabesi olan Uygur alfabesini kullanmışlardır. Uygurlar kağıt ve matbaayı Çinlilerden öğrenip kullanmışlardır. Diğer Türk devletlerinin, Arapların ve Avrupalıların da öğrenmesini sağlamışlardır. Evet, Uygurların yaşamına şöyle bir bakacak olursak, Uygurlar kış gelince Turfan'a gelip otururlar ve bahar gelince de Karabal, Karabalgasun şehrine göç ederlerdi. Uygurların başkenti olan Karabalgasun aynı zamanda bir ilim ve sanat merkeziydi. Turfan şehri ticaret yollarının kesiştiği bir merkez olması bakımından önemliydi. Bundan dolayı birçok yabancı tüccar ve ticaret kolonileri vardı. Kervan işletmek, tüccarları kontrol ederek vergi almak onları zenginleştiriyordu. Ayrıca türlü milletten insanlarla karşılaşıp onların dillerini öğrenen Uygurların dünya görüşleri de gelişiyordu. Kültür ve medeniyette çok önemli ilerlemeler gösteren Uygurların Mani ve Buda dini hakkındaki bilgileri bakın Çinlilerden daha çoktu. Evet sevgili öğrenciler, ikinci ünite, ikinci konumuzu bitirdik. Evet, üçüncü konumuzdan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.